Selamlar, Mehmet ben. Mafia Definitive Edition'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bir suikaste uğramıştık patronumuzla beraber. Bakalım şimdi başımıza neler gelecek. Yeni bölümün adı İyi Ki Doğdun. Umarım iyisinizdir. Afiyettesinizdir. Evet, başlayalım. İyi ki doğdun.
We're at the start of something. Something big.
You think?
Morello tried to kill the Don. Hey, you're needed up the stairs. I'll go straight up. It's war, Tom. From today we are at war.
Evet, büyük bir savaştayız artık. Morello direkt olarak neydi? <laughs> Salieri'yi öldürmek istedi. Yani bizim patronumuzu öldürmek istedi.
Haven't seen any trouble just yet.
Bu büyük bir şey. Bakın, bütün her yeri kapatmışlar. Her yerde silahlar vesaire vesaire. Ciddi mevzular dönüyor. Hadi bakalım.
Hey, it true the Don slipped Carlo the bump? Not you?
Yeah. Wasn't pretty. Still blood in his veins, huh?
<laughs>
Less than Carlos.
Keeping out of trouble, I hope.
Çıkalım bakalım üst kata.
I want guards and lookouts round the clock. Here, the warehouse, and all our businesses.
How about people under our protection? Our guys in place.
Good.
We're finally going after him.
Soon. But first we have to soften him up. Morello's got the cops, the politicians, and even some judges in his pocket. We can't afford to bite them all off, so we need to scare them into abandoning Morello's sinking ship.
We bump off the right idiot, the rest are going to realize sticking with Morello ain't too good for their health.
First in line for the pine box is this asshole, Galati. The counselor's still seeing red over his dead kid, so he's never going to turn on Morello.
Christ, that guy's been giving us fits since 32. Let me take care of him, boss.
Why do you think you're here? Vinny's got it all figured out.
The counselor is celebrating his birthday with a big shindig on a steamboat. He's pulling out all the stops, booze, broads, fireworks. He's even giving a speech to the press.
What kind of security?
Just in normal detail, a few guys with Roscoe's. None of the other fellas are gonna do dick to protect that piece of shit.
Okay. I'll talk my way into the party, put two in his head.
Slow down, Junior.
<laughs> Sakin ol dostum.
Galati's corrupt, but he ain't stupid. His crew be searching everyone who comes on board, so you can't be carrying.
O zaman siz içeri koyun.
So, what?
Throw him overboard, see if he can swim.
Don't go getting creative on me. You're still going to shoot him, for fuck's sake. When you get on deck, you make for the head. We got a janitor on the take, and he's planted a revolver in the bathroom.
And then you just cool your heels. Mingle. Try not to look like a hatchet man until Galati makes his appearance. You wait for that bastard to start his speech, and only then do you put one between his eyes.
We want it done in public to get people talking.
Sure. But you got a plan for getting back to shore?
Sam and Paulie are down the docks working on that. You meet up with them there, and they'll fill you in on the rest of the details.
Okay.
Hadi bakalım. Gidelim yapalım bu işi.
Galati's done, boss. You won't have to worry about him after tonight.
I don't doubt it, Tommy.
Buona fortuna, Tom.
Teşekkürler patron. Merhaba lan. Burada ne var? Burası ne? Burada neler varmış bakalım. İşimize yarar bir şey var mı? Burada hiçbir nane bulamadık. Niye açılıyor abi o zaman kapı? Merhaba dostum. Merhaba arkadaşlar. Ben nereye gideceğim? Ben rıhtıma gideceğim. Tamam. Ben bir araba alalım. Güzel bir araba alalım bakalım. Aa, alamıyorum. Neyle gideceğim? Bunlardan biriyle mi? Ha tamam, gideyim olur. Ben bununla gideyim. Ben daha güzel bir araba alırım diye düşünmüştüm ya. Oo! Aha, çarpmadım. Güzel. Bas gaza bakalım. Abi nasıl ya? Ya bu oyunda bir bug var sanırım. F'ye bastıktan sonra herhangi bir yön tuşuna basarsanız sanırım basılı tuttum süre kadar <laughs> hızlı bir şekilde falan filan anlatamadım işte, öyle bir şey. Neyse, yapacak bir şey yok. Şikayet etmeye gerek yok. O dönüyoruz. Evet, harika. Rıhtıma geldik. Gemi şu sağdaki sanırım. Heh, kayboldu. Buraya park edeyim mi abi şöyle? Ha. Geldik. Koş bakalım.
Merhaba.
Attention, folks, attention. We'll get you all aboard, but we will need to see tickets.
Bir dakika böyle.
You'll also be searched for safety.
Sanırım bir tık tehlikeli gibi de duruyor.
Thank you for your patience.
Ben şöyle gidelim. Sam'i bulalım.
The finest family in the city.
No doubt in my mind. Who's done more?
Bu Sam değil, bu Paulie. Ha sen mi?
You don't look like a guy with an invite.
I got friends. Just not these kind of friends.
Well, I'll tell you what I got. The sailor back there who works on the steamer, his head
Not sure we've been in.
Hı, senmiş lan.
something heavy.
Adamı bir an tanıyamadım be.
His dandy white suit's fine.
Thanks. I'll go find him.
Teşekkürler Sam. Bakalım buralarda neler varmış. Morello, Last Heaven, sigara kartonları. Evet. Kesin burada bir yerde bu adam. Teşekkürler bayılttığınız için. Yakışmış Tommy. Şaka şaka, kötü olmuş. Adamı geri oturtsaydın ya oğlum, manyak mısın ya? Şimdi bak kesin burada ayar yiyeceğiz. Birileri bize kızacak. Ne işin var burada şöyle böyle falan. Pardon, çöpü devir. Neymiş okuyalım bakalım. Lost Heaven Kraliçesi ile yaklaşan etkinliğime türü partiye güvenlik personeli getiriyor olacağım. Sadece biletli olan bütün dostlar. Tamam, aynen aynen. Aynen aynen, bak şimdi.
Know you'd get a real job someday. So remember, play it cool.
Hadi lan oradan. Dalga geçiyor bir de ya.
When you've gone some ways over the water, find the gun.
Şerefsiz.
The janitor stashed it in the bathroom.
Sure.
Then get up on the roof. Wait for Galati's speech, pop him when he's done.
Tamam, sıkıntı yok dostum.
And how do I get away?
Paulie's borrowed a speedboat. After the speech, there's fireworks. We'll come soon as we've seen 'em.
You better be there on time.
Don't worry. It'll go I don't know where he is. Taking his sweet time, though.
Sen daha bir şey mi diyeceksin bana?
Don't worry. It'll go smooth like eggs in coffee.
Looking good, Tom. The outfit don't get messed up.
Sağ ol canım.
Keep it. Suits you.
You the new guy? Christ, you took your time.
Hadi lan oradan.
You think he's gonna pull this off?
He's sure as shit gonna kill Galati. But getting off that boat? Well, he's gonna need a guardian angel.
You don't need no fucking angel.
Oğlum öyle demeyin lan.
He's got us looking out for him.
Paulie bizim koruyucu meleğimiz. Hadi bakalım.
Aynen. Sil bakalım Tommy. Ama yeter. Hadi bırak gidelim.
Hey, you almost done?
Yeah. Was gonna go clean the bathrooms. Heard some guests complaining.
You're volunteering to clean toilets? <laughs> Whatever. You got a rag there. Check every deck.
Tamam başkan. Nasıl istersen. Nereden gideceğim? Bakalım şuradan şöyle bir gidelim. Adam burada konuşma yapacak. Okey, biz onu buradan yukarıdan vururuz. Sıkıntı yok. Burada ne yazıyormuş? Hı hı. Hoş bir doğum günü matinesi. Lost Heaven Kraliçesi gemisi. Geminin ismi oymuş ya. Tamam hadi. Çok da önemli detaylar değil. Buradan gidelim.
Eggs for coffee, booze.
Buradan geçemiyorum.
<laughs> I tell you, this guy's something else.
Ben şöyle Allah buradan da geçemiyorum. Sanırım buradan devam edeceğim.
Don't I know you from someplace?
Nah, don't think so.
I swear I know you. Were you with the Union, maybe?
Sorry, buddy, I'm from out of town.
Ben nereye gideceğim şimdi? Bakalım. Bir şurada bir şey var.
You don't notice the stink of the sea until
Hemen şu yakındakine gidelim bakalım. Mutfağa girdik. Mutfağa girebiliyor muyum böyle? İyi, güzel.
Hey.
Merhaba. Buradan başka bir şey yapamıyorum. Kolay gelsin abiler.
You go.
Görüşürüz.
He's a man with connections. Where else do you think a
Seen the janitor any place?
Nah, but if I had to put money on it, drunk in the engine room.
O ne demek lan? Ha, benim silahı alacağım adam büyük ihtimalle o değil mi? Buradan mı gireceğim? Oradan mı gireceğim? Neyse buradan gireceğim. Ama önce buraya bakmak istiyorum. Sonra bakamayabilirim. Burada ne tuvalet varmış? İyi çık. İğrenç. Burada ne varmış? Bu da diğer tarafa açılıyor. Burada ne var? Bu da mı tuvalet? Tamam yeter çık. Yeter yeter. Tamam öyle bir şey yapmayacağız. Geç bakalım.
Ah, you took your time.
Başkan. Konuşmadan ver.
Tommy, right? I hid the gun in the john on the stern. Mid-deck.
Where's Stern?
Next floor up. Right above us. Key's on the table there.
Eyvallah. Buradan gidelim. Sarhoş herif.
You ever say my name again, and you'll be found floating outside.
<laughs>
Get that?
Yeah, I get that.
Tamam sus hadi.
Ah, bakalım şuradan gidelim. Geminin kıç tarafı. Yani burası.
I do know you. You're with Salieri.
What are you gonna do about it?
Oğlum saçmalama ya.
Well, I'm gonna give you a beating for starters. You got some can't run! Jesus! Jesus Christ! Son of a...
Yürü git lan. Havel herif. Ben seni bir şuradan denize atayım mı lan ben seni? Atabilir miyim acaba? Bakacağım. Denize atabiliyorsam bu adamı denize atacağım. Şuradan at bakayım. Vallahi at. Ananı avradım. Nereye gitti o? İyi orada dursun yani. Şuraya atsaydım ya keşke ya. Neyse. Bir şey olmaz.
Come on. Where the fuck are you?
İğrenç. Bu ne lan? Neyse altı patlar işimizi görür. Bir tane headshot atacağız zaten. Çok bir şey yok. Şuradan bir kullanayım şunu ya. Bu bence ileride işimize yarayacak gibi ama. Çünkü ben bu adamı vurduktan sonra kesin çatışmaya gireceğim. Şuradan mı gireceğiz? Aa buradan. Ha, pardon ya. Camdan gireceğim zaten. Merhaba Captain. Captain burada da varmış. Tamam güzel. Burası da şöyle kalsın. Ben şöyle gidelim. Tamam burada bir parkur var. Dönüşte çatır çutur adamlarla vuruşacağız burada. Hadi bakalım. Havai fişekler. Havai fişekler. <laughs> Havai fişekler atılmaya başladı mı bir tane sıkacağız.
Hey, John. Hope you're enjoying yourself.
As long as the bar stays open, counselor.
<laughs> Good man. Have another for me, huh?
Bir siyasi.
Good to see you. Thanks for coming.
Hadi bakalım. Tehlikeli bir iş.
Hey, thank you, everyone. <laughs> Yeah, thank you. Hey, welcome to my little party, right? <laughs>
Konuş bakalım hadi.
As you all know, it has been a tough time. 3 years ago, my dear son Billy left us. An innocent pawn in a deadly gang war, a victim of the disease that is organized crime.
Bu kilisede öldürdüğümüz çocuğun babası bu. Aynen aynen.
Since that day, I have lived only to eradicate this disease.
Aynen aynen. Neden Salieri'nin adamısın o zaman?
Is a day for celebration for my 50th birthday.
Yok Morello'nun. Pardon.
And
For a brighter future, for Lost Heaven. The criminals will be driven out of town. They'll drown like rats in the water.
Aynen aynen kardeşim.
Thank you.
Kimse alkışlamıyor oğlum seni.
Thank you, everyone. And now for the fireworks, huh?
Niye alkışlatmıyorsunuz oğlum kimse? Ha, alkışlıyorlarmış. Hadi bakalım. Bir. Hadi havai fişek at. Buradan adam eksiltelim bari. Bu da gitti. Tamam. Şurada birileri var ama hadi bakalım. Hop yat aşağı. Şuradan şöyle çıkabilir miyim? Allah. Oğlum. Şuraya tutun ha. Hiçbir şey göremiyorum ya. Şu bir. Bitir artık ya hadi. O da gitti. Şu da gitti. Bir de içeride var bir adam. Allah oğlum yanlış yer. Şurada tutun. Ha. Şurada bir adam var mı? Bakın. Ha, burada buldum. Oğlum öleceğim şimdi hadi. Şunu al abi. Abi şunu kullan hadi. İleri gelmeden. Oğlum çekil lan. Lan yanlış adam vurduk. Sivil vurduk ya. Boş vurduk valla. Buranın önü kapanmış. Şuradan bakalım. Kesin burada da bir. Hemen şuraya bir yere pusalım. Şu gitti. Kimler bu diyen. Bu da gitti. Bu da gitti. Arkamızdan vurmasınlar. Abla çekil ya. Valla her çıkanı vuracağım şimdi ha. Çekilin lan. Bu da gitti. Hadi lan oradan. O da oh ne oluyor lan? Kaçabilecek miyiz? Hadi bakalım. Neredesin sen? Çekil lan. Şurada bir adam mı kaldı? Aa! Öldürecek lan adam beni. Git lan buradan. İyi ölmedik.
Oğlum yat. Gebereceksin şimdi ya. Geliyoruz lan, bekle. Bu da gitti. Hadi atla. Harikasın. Bas olsun bas. Kaç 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 ha. Bravo. Mükemmel bir partiydi arkadaşlar. Evet. Kısa sürdü ama güzel bir bölümdü. Aksiyonlu bir bölümdü. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Esenlikler diliyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.